Herkese merhaba. Pernod Ricard Türkiye'nin The Bar World of Tomorrow projesi kapsamındaki pilot mekanlardan Joker'deyiz. Ve Joker'in kurucusu Volkan Tangör'le beraberiz. Şu an Beşiktaş'tayız çünkü iki Joker var.
Evet.
Bir tanesi Nişantaşı'nda, bir tanesi Beşiktaş'ta. Ve Joker'lerin bu sene yirminci yılı.
Kesinlikle doğru.
Bugünkü konumuz aslında The Bar World of Tomorrow. Birazcık bu e, projenin e, akışından bahsedebilir misiniz?
İyi ki Pernod böyle bir farkındalık yarattı. Hep beraber birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Belki şu anda her şey yolunda olabilir ama ileride yolunda olmayabilir. Gelecek nesilleri, hepimizin çocuğu var. Çocuklarımıza güzel bir ülke bırakmak, dünya bırakmak gerekiyor. Bunun için de elimizden geldiğince bizler yüksek volümlü yerleriz. Bizler dikkat ettiğimizde çok daha fark yaratabileceğimize inanıyorum.
Joker'in alameti farikasını sizden dinleyebilir miyiz?
yirmi iki yaşında açtığımda nasıl bir mekana gitmek istiyorsam öyle bir mekan açtım. Kendi evimiz gibi büyük bir tane ev diye düşünüyoruz biz Joker'i. Geldiğimizde keyif alabileceğimiz, eğlenebileceğimiz, insanlarla beraber güzel vakit geçirebileceğimiz bir yer yapmaya çalıştık. Umarım da yapmışızdır.
Pernod Ricard Türkiye'nin The Bar World of Tomorrow projesi sizin misafirleriniz tarafından nasıl algılandı ve geri dönüşler nasıl?
Çok güzel geri dönüşler aldık çünkü hepimiz bir şeyler yapmak istiyoruz ve bir yerden de başlamak gerekiyor. Ki bu başlangıç Pernod Ricard sayesinde başladı. Bizi de aydınlattılar açıkçası. Şu an çok güzel gidiyor ve biz de bir şeyler yaptığımız için mutlu hissediyoruz.
Peki sizi diğer yeme içme mekanlarından ayıran ilk üç özelliği sorsak?
Biz rahatız, kendimiz gibi keyif alma odaklıyız. Keyif alıp güzel vakit geçirmek istiyoruz burada ve İnsanlar da geldiğinde kendimiz nasıl güzel vakit geçirmek istiyorsak onların da öyle vakit geçirebilmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Şu an Beşiktaş'tayız ve aslında Beşiktaş'ta ana arter üzerinde hiç de umulmayacak küçük bir kapıdan girdikten sonra bambaşka bir dünya var ve gerçekten giriş çok mütevazi. Bu özellikle yaptığınız bir şey mi?
Evet, aslında ilk Joker'i açtığımızda tabelamız bile yoktu. Bakkal yazardı, Joker ok işareti yapardı. Çünkü biz belki birazcık daha farklıyız. Burayı gelip seven insanların başkalarını çağırarak getirmesini istiyoruz. Yani bir komünite gibiyiz aslında biz burada. Gelenlerin çoğunu tanırız bir şekilde. Herkes arkadaşımız gibidir. Zaten arkadaşımızı ağırlıyor gibi isteriz. Yoldan geçerken pek farkına varılıp da girilmesini belki istemedik. Bildiğimiz insanlar gelsin istedik. Çünkü daha rahatız. İlk Joker zamanında bir şey alır mısınız diye sormazdık. İnsanlar bir şey içmek isterse söyler zaten. İçmek istemiyorsa söylemez diye düşünürdük.
Joker'in bir diğer özelliği de çalışanları. Çünkü siz çalışanlarınızı aslında buranın birer marka elçileri olarak konumluyorsunuz. Bu konuyu biraz açabilir miyiz?
Güzel vakit geçirmek istediğimiz insanlarla çalışıyoruz. Çünkü zamanımızın çoğu burada geçiyor. Arkadaşlarımızla beraber bu işi yapıyoruz. Benim zaten patron olduğumu kimse bilmez. Çalışan, şef, garson zannederler. Çünkü biz bu işi yapmayı seviyoruz ve sevdiğimiz işi yapıyoruz açıkçası.
Peki bu işi sevmek tam olarak ne demek?
Ana yapmaya çalıştığımız gelen insanları nasıl mutlu edebiliriz'i bulmaya çalışıyoruz.
Önemli olan işte farklı bir insan da gelebilir, onu da nasıl mutlu edebileceğimizi bulmaya çalışıyoruz. Ve her yeni gelen insan bir tane challenge belki de. O neyden hoşlanır, ne yese mutlu olur, ne içse mutlu olur, ne tarz vakit geçirse mutlu olur. O bizi ayakta tutuyor yani o gelen herkesi mutlu edebilmek.
Bu mutlu etmenin yanında sürdürülebilirlik ve The Bar World of Tomorrow projesiyle ilgili bilgi akışını misafirler nezdinde nasıl sağlıyorsunuz?
Herkesle burada arkadaş gibi olduğumuz için biz bir şey tavsiye ettiğimizde güzel bir şeydir diye düşünüyorlar açıkçası. O yüzden çok rahat bir komünikasyon oluyor bence.
Bu yıl Joker'in yirminci yılı. Sizin çok gönülden yapmak istediğiniz bir festival projesi var. Çok kısaca bundan da bahsedelim mi?
Kesinlikle. Bu sene bizim yirminci yılımız ve gerçekten çok büyük dev bir parti yapmak istiyoruz. Seneler boyunca bize gelen insanlarla beraber, arkadaşlarımızla beraber güzel yemek yiyeceğimiz, güzel eğleneceğimiz, sürdürülebilir bir festival yapıp unutulmayacak bir şey yapmak istiyoruz. Biz normalde dükkanı kapatmayız. O iki gün dükkanı kapatacağız. Çünkü hep beraber eğlenmek istiyoruz ve hepimizin orada olması gerekiyor.
Zaten gelen bütün misafirler muhtemelen orada olacaklar. Zamanı ne zaman acaba?
Kesinlikle. on on bir Eylül'de.
Evet, herkesi o zaman ben PlumeMag adına on bir Eylül'de Joker Festivali'ne davet ediyorum. Ve Volkan Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.